Oyuncak Gurmesi'nden hepinize merhaba arkadaşlar. Bu videomda Cicibicilerin biliyorsunuz ki en son çıkan, yani yedinci sezonuna ait partiye katıl temalı tekli paketlerinden açacağız. Şu anda iki paket var önümde. İkisini de bu videoda açacağız arkadaşlar. Dilerseniz hemen başlayalım. Daha önce yedinci sezondan ben e, paket açmıştım. İkili paketlerden açmıştım. Amerika'dan getirdiğim oyuncaklardan da hatta. Çok uzun zaman oldu açalı. Hatta ben sekizinci sezonda açtım. Eğer izlemediyseniz videolarımı lütfen izleyin. Cicibicilerin sekizinci sezonuna ait, dünya turuna ait oyuncaklardan da açtım. Fakat ülkemize yedinci sezonu henüz daha yeni geldi. Ambalajı harika. Daha çok böyle mor, pembe tonlarında, lila, mavi tonlarında yapılmış. Normalde bilen bilir, benim favori sezonum dördüncü sezon. Yani hatta ikinci ve dördüncü sezonlar benim favorilerim. Fakat bu yedinci sezonu o kadar beğendim ki bu yedinci sezonu da favorilerim arasına katıyorum arkadaşlar. Evet, hemen lafı daha fazla uzatmadan tekli paketlerden şöyle bir hediye kutusu çıkıyor. Hemen açıyorum hediye kutusunu. Evet, bu seferki sarı ambalajlar da çok farklı. Normalde açarken zorlanıyorduk. Artık zorlanmıyoruz. Hemen açıyoruz. Bakalım ne çıkmış bize. Hii, çok sevimli. Piknik sepetim bu arkadaşlar. Piknik teması mı acaba? Hemen bakalım. Arkadaşlar koleksiyoncu broşüründen hemen bulup geliyorum. Evet arkadaşlar, doğru tahmin etmişim. Piknik partisinden pembiş sepet çıktı. Şöyle daha yakından görmeniz için yaklaştırıyorum. Bu yeni cicibiciler gerçekten harika. Renkleri, tasarımları, tek kelimeyle bayıldım. Evet, pembiş sepet. Hemen ikinci paketimize de geçelim. Daha sonra da koleksiyoncu broşürüne kısaca bir göz atalım sizinle. Şunu şöyle koyuyorum. Bundan da pembe bir hediye kutusu çıktı. Bakar mısınız renklere? Morlar, pembeler, pembenin, morun her tonu kullanılmış. yedinci sezonu gerçekten çok sevdim. Hemen ikinci poşetimizi de açıyorum. Oo, hem de şeffaf çıktı arkadaşlar. Daha önce yedinci sezondan bir tane vardı şeffaf cicibicimiz. Eğer önceki videolarımı izlediyseniz biliyorsunuzdur. Bu da çok güzel. Hemen broşürden bulup geliyorum arkadaşlar. Evet arkadaşlar, koleksiyoncu broşüründen hemen bulup geldim. Kırmızı Meyve Salatası isimli cicibicimiz çok sevimli, çok güzel. Gerçekten tam şeffaf.
Daha önce bize bu çıkmıştı pembe. İsmi Simitçik'miş. Tabii daha önceki yedinci sezon cicibicileri Amerika'dan getirdiğim için e, onların e, tabii koleksiyoncu broşür Türkçe değildi. Artık ülkemizde bulunduğu için bütün isimler Türkçe olarak da yer alıyor. Demek ki ismi Simitçik'miş. Evet, bununki de kırmızı meyve salatasıymış ve nadirlerden arkadaşlar. Diğeri de nadirlerden. Ben şimdi hemen broşürü sizin için şöyle kısaca göstereceğim. Merak edenler, görmek isteyenler varsa hemen temalara bir bakalım. Öncelikle şunu şöyle şuraya bir yere koyayım. Tamam. Şimdi parti temalı arkadaşlar. Partiye katıl. Yeni cicibicilerin temasının ismi. Evet, neler varmış? Sürpriz parti varmış. Burada genelde balonlar, mumlar falan var. Pijama partisi var. Ee, bakın hatta bize daha önce çıkan cicibici. Uykulu neymiş? Uykulu pembe tulum. Bundan bize çıkmıştı. Bir de şu erikli krepten çıkmıştı yanlış hatırlamıyorsam. Bu pijama partisiymiş. Sonra piknik partisi var. Bize karpuzlu sorbe çıkmıştı. Evet, işte burada. Bundan da bizde var karpuzlu sorbeden. Eğer görmek isteyenler varsa bir gün sizler için cicibici koleksiyonumu gösterebilirim. Diğeri de prenses partisiymiş. Burada işte elbiseler, taçlar, parfümler. Çok güzel cicibiciler var. Prenses partisi de çok güzel gözüküyor. Kostüm partisinden bizde ne vardı, ne vardı, ne vardı? Bu muydu bizdeki? Kanatlı cupcake miydi? Peri cupcake, peri cupcake'ti galiba. Bak karıştırdım arkadaşlar. Siz hatırlıyor musunuz? Bana peri cupcake mi çıkmıştı, kanatlı cupcake mi? İşte şimdi karıştırdım. Evet, devam edelim. Havuz partisi var. Havuz partisinden de kırmızı meyve salatası. İşte az önce çıkan ve daha önce çıkan pembe simitçik. Bu da şeffaf. Bunların hepsi şeffaf arkadaşlar. Ve hepsi nadirlerden. Düğün partisi var. Düğün partisinden bana hiçbir şey çıkmadı daha önce. Zaten çok fazla paket açmadık. Yani kaç tane açtık? İkili paketten iki tane açtık. Ee, tekli paketlerden de iki tane açtık. Disco parti varmış. Kulaklıklar, notacıklar, hoparlör. Evet. Ve limitli seri, sınırlı sayıda Hollywood cicibicileri diyor. Kamera, ödül, kokoş çanta, kloket, fotoğraf makinesi, topuklu ayakkabı. Size daha önce hiç sınırlı sayıda cicibici çıktı mı arkadaşlar? Bana hiç denk gelmedi. Evet arkadaşlar, Cicibicilerin yedinci serisi gerçekten çok güzel. Kutuları çok güzel, renkleri çok güzel. Kısacası bu seriye bayıldım. Çok beğendim. İşte bize bugün çıkan cicibiciler bu şekildeydi. Şunun rengine bakar mısınız?
Harika. Evet arkadaşlar, kendinize çok iyi bakın. Sonraki videolarımda görüşmek üzere. Hoşça kalın.